Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri cezaevinden dinleyen mücadele arkadaşlarımız, sevgili halklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sesimin ulaştığı herkesi tüm ön yargılardan, tüm ön kabullerden azade bir şekilde benim sesimi takip ederek bir yaşamın kapısını çalmaya, hepinizi arkanıza yaslanmaya ve sesimi dinlemeye davet ediyorum. Varsayın ki küçük bir bahçesi olan tek katlı bir evin önünde kırmızı bir sandalyenin üstünde oturuyorsunuz. Kapısı yıllardır kilitlenmeyen, en son 30 yıl önce boyanmış bu tek katlı evin her köşesi en sevdiklerinizin anıları ile kaplı. Şimdi hayal edin, en sevdiklerinizin fotoğraflarına tek tek bakın. Ve şimdi tekrar hayal edin, 30 yıldır numarası değişmemiş telefonunuz her çaldığında, kapısı her aralandığında evin ve her bayram sabahında sevdiklerinizi tekrar görmenin umudunu yaşadığınızı hayal edin. 30 yıldır haftanın 7 günü oturduğunuz kırmızı plastik sandalyeden sadece bir gün, cumartesi günleri kalktığınızı ve en sevdiğinizin 30 yıldır almadığınız haberini almak için, onu son göreni bulabilmek için, son nefesindeki hasreti bilmek için ve 30 yıldır duyulmayan sesinizin karanlığı yırtması için, en sevdiğinizin kemiklerine sarılmak için, o 30 yıldır belki bir gün gelir diye boyamadığınız ve ayrılmadığınız evinizden ayrıldığınızı ve 1050 haftadır yakınlarını kaybeden binlerce cumartesi insanının barış annesinin yanına en sevdiğinizin kaybını anlatmaya gittiğinizi hayal etmenizi istiyorum. Eğer cumartesi annelerinin anlattıkları kayıplarının sesini duyabildiyseniz ve bu acıyı, bu hasreti, bu adalet çığlığını duyabildiyseniz, zihniniz sizi buraya kadar getirebildiyse, sesimi takip edebildiyseniz, işte şu an arkanıza yaslandığınız kişiden daha farklı bir kişisiniz. Çünkü bir acıya dokundunuz. Kayıplarla yüzleşmenin, onarıcı adaleti tesis etmek için şimdi doğrulmanın ve ayağa kalkmanın zamanı olduğunu da bilmenizi isterim.
Hep söylene gelir, Türkiye bir amnezi ülkesidir, yani bir unutma ülkesidir diye. Fakat bilinmelidir ki unutulmaz acıların ülkesinde ne yazık ki ne insan, ne toprak, ne dağlar, ne ovalar, ne dereler, ne denizler, ne de hayvanlar hiçbir şeyi unutmadılar. Sadece sesleri duyulmuyor. Türkiye bir amnezi ülkesi değil, bir afazi ülkesi, bir kayıp kelimeler ve kayıp insanlar ülkesidir. Çünkü bugüne kadar ne zaman Dersim desek, ne zaman Zilan desek, ne zaman 49'lar desek, ne zaman 1 Mayıs 1977 faili meçhuller desek, o ses bir karanlığa hapsedildi. Şimdi geçmişi konuşmanın, hafızayla yüzleşmenin ve hafızayla çatışmanın sonunun geldiği günlerin vaktidir. Ve tam da bu yüzden artık susan değil, konuşan bir hafızaya ihtiyacımızın olduğunu söyleme günüdür. Suskunluk geçmişin acılarını değil, bugünün adaletsizliklerini büyütür yalnızca. Bunun en yalın, en onurlu, en sabırlı ifadesidir. Galatasaray Meydanı'nda siyah beyaz fotoğraflarla her cumartesi toplanan cumartesi insanları ve beyaz tülbentleriyle Sakine Aratlar. Bizler Berfo analara, Sakine analara bir borçluyuz. Hafızamızı borçluyuz. Bu borç yalnızca geçmişin acılarını kayda geçirmek değil, bugün o acılardan bir toplumsal vicdan, bir ortak bilinç yaratmak ve onlara borçlu olduğumuz, tutamadığımız sözleri tutmanın tam da. Bugün Kadın Meclisi toplantımızda bahsettiğimiz gibi eski dönem Kadın Meclisi sözcümüz Canan Çalagan'ın da bahsettiği gibi 161 yıl önce Çerkes sürgünü ve soykırımında yaşamını kaybedenleri tıpkı bir Çerkes olan Canan arkadaşımız gibi anmak istiyorum. Bizler bugünleri sadece bir anma günü olarak değil, bir yüzleşme günü olarak, acıları görme günü olarak, acılarla hesaplaşma günü olarak görüyoruz. Ve yine Çerkes arkadaşımız Canan arkadaşın da söylediği gibi Karadeniz en çok Çerkezler için karadır bugün.